Konya'da esnaflıktan emekli olan Lokman Yıldız, yedi yıl önce hayır işleri yapmak istedi. Yazın soğuk limonata, kışınsa çorba dağıtan Lokman Yıldız, olumlu tepkileri görünce bedava iş yapılmaz denilmesine rağmen hayır işlerine devam etti.
Hemen böyle oturup yiyebilirsiniz. Burada yer var.
Sabah erkenden kalkarak eşiyle birlikte çorba hazırlayan ve termosa dolduran Lokman Yıldız, hafif ticari aracıyla hastane önlerine giderek yanında ekmekle birlikte vatandaşlara bardak bardak çorba dağıtıyor.
Şöyle oturabilirsiniz istiyorsanız. Vermeyin mi?
altmış iki yaşındaki Yıldız tek amacının insanların duasını almak olduğunu söyledi.
Önce limonatayla başladık. Milletten güzel tepki aldık. Tepki alınca dedim kışın Allah nasip ederse çorba ekmek dağıtacağım dedim. İşte çorba ekmeğe başladık. yedi sene oldu işte. Yılbaşında sekize gireceğiz Allah nasip ederse. İnsanların duasını almaya çalışıyoruz. Kurban başka tek bir amacımız yok. Başka bir amacımız yok.
Hayır işinde en büyük destekçisinin eşi olduğunu anlatan Yıldız, Konya halkının yüzde doksanının da güzel tepkiler verdiğini ifade etti.
Benim yengemle beraber yaparız. Ben kendim yapamam zaten. Beraber o bana getir, şunu getir, bunu getir. Ben getiririm, o pişirir. Arabaya atarız, o kalır, ben gelirim. Öbür insanlar da çok güzel karşılıyor. Senin bu yaptığını kimse yapmaz diyor. Allah razı olsun diyor. Allah'ın emanetini Allah'a kadar devam etmeyi düşünüyoruz. İnşallah eletiye düşmeyiz de. Ayakta olduğumuz sürece devam edeceğiz kurban.
Hastaneye tedavi için giden hastalar ve hasta yakınları ise Lokman Yıldız'a duyarlılığından dolayı teşekkür etti.
Burada bayağı bir e, güzel bir uygulama. Yani e, burada herkesin başı döngün, buraya gelmiş hastalarıyla beraber burada bir ferahlıyor insanlar, bir nefes alıyor. Teşekkür ediyoruz.
Bazen çay, bazen çorba, bazen başka şeyler ikram ediyor. Ve malumunuz arkasında da yazmış diyor, yiyin için sadece Allah razı olsun deyin diyor. Yani şu mübarek öyle bir sadaka cariye işliyor ki bu Rabbim gecinden versin, ölüp gitse bile defteri açık kalacak cinsten bir adam yani. Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz.